Hoş geldiniz çok değerli izleyicilerimiz. Önemli bir gelişmeyi duyurmak üzere karşınızdayız. AK Parti'nin ekonomiye ilişkin kanun teklifi Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne sunuldu değerli izleyicilerimiz. Son dakika haberine göre AK Parti'nin ekonomiye ilişkin yeni düzenlemeler içeren kanun teklifi Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanlığı'na sunuldu. Dikkat! Yiyecek içecek sektöründe çalışıp Nisan-Mayıs aylarında ücretsiz izne ayrılanlara dikkat bin beş yüz T L ödenecek değerli izleyicilerimiz. Tekrar ediyorum. Yiyecek içecek sektöründe çalışıp Nisan-Mayıs aylarında ücretsiz izne ayrılanlara bin beş yüz T L ödenecek. Kurumlar vergisi iki bin yirmi bir yılı için yüzde yirmi beş, iki bin yirmi iki, iki bin yirmi iki yılı için yüzde yirmi üç olacak. Çiftçilerin tarım kredi kooperatifine olan borçları yapılandırılacak değerli izleyicilerimiz. Yiyecek içecek sektöründe çalışıp Nisan-Mayıs aylarında ücretsiz izne ayrılanlara bin beş yüz T L ödenecek. Kurumlar vergisi iki bin yirmi bir yılı için yüzde yirmi beş, iki bin yirmi iki yılı için yüzde yirmi üç olacak. Değerli izleyicilerimiz, böyle önemli bilgilere anında ulaşabilme adına kanalımız Atasever Haber Eğitim kanalına abone olmayı, bildirim zilini açmayı unutmayınız. Bir sonraki yayında görüşmek üzere, hoşça kalın.